Beni aldı kanka, beni aldı, beni aldı. Neredesin ya kanka?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Lan <laughs> yerin dibine girdik. DSK'da hoş geldiniz arkadaşlar. Ben RaiveN.
DeAtis, ben DeAtis kankam. Ne haber?
İyidir kankım, senden ne haber?
Kankam bugün çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız kankam? Hadi söyle bakalım bugün ne yapacağız kanka?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brookhaven'daki farklı farklı meslekleri sizlerle beraber deneyeceğiz ve farklı mesleklerden para kazanmaya çalışacağız bugün sizlerle beraber. Hiç vakit kaybetmeden ilk mesleğimiz olan taksicilikle başlıyoruz arkadaşlar. Gel bakalım buraya kankam.
Go kankam. Arkadaşlar taksiciliğin altın kuralı bir müşteriyi bir yerden alıp kankam sağ salim yerine ulaştıracaksın ve bununla kankam müşteri memnuniyeti çok önemli kankam.
Ama arkadaşlar, ama kankam lafa giriyorum.
Onun için ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ama arkadaşlar biz bugün müşterilerimizi istediği yere bırakmayacağız arkadaşlar. Brookhaven'ın gidip en kötü yerlerine, en ücra köşelerine bırakacağız arkadaşlar.
Oo.
Çünkü biz bugün kötü taksiyiz.
Çok adi bir taksici mi olacağız kankam bugün?
Kanka çok adi taksici oldu o yüzden kanka.
Ama onun için bir müşteri bulma. Aa kanka müşteri var, müşterimizi al.
Kanka müşteri var, müşteri var, müşteri var. Gel bakalım buraya. Müşteri, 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 müşteri.
Kanka, müşteri, müşteri, müşteri.
Kanka.
Hop bindir kankam bindir.
Kanka. Dur kanka dur, şunu alacağım, şunu bak. Şu müşteri o da bekliyor bakın.
Al kankam, al kankam onu.
Kesin bir taksi bekliyor arkadaşlar.
Kap kankam onu. Kap bir aslan misali.
Kankam onu kapacağım. Kaslan misali kaptım kanka. Kaptım vallahi kaptım.
Kanka onu şimdi dağa götür kanka, dağa götür.
Kanka kanka ananı satayım kanka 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 nasıl çıkacağım buradan kanka?
O çünkü <clears throat>
Çıktım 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 çıktım.
tamam çok iyisin, çok iyisin.
Hoppala çıktım. Arkadaşlar şimdi ilk müşterimizi aldım.
Kanka bunu şimdi aynen.
Kanka ne yapalım bunu?
Kanka bunu git kanka en öte dağa bırak kanka.
Kanka bunu ben götürüyorum şöyle o zaman. Sen de izninle kanka. Şimdi şuradan gidelim şuralardan.
Bas kankam bas.
Vallahi arkadaşlar hatta arabamızın hızını şöyle 55 yapalım, hızlanalım şöyle. Mükemmel bir şekilde bunu istemediğim bir yere.
Arkadaşlar bize
Kanka yanlış yola gittik. Dur aşağıdan gidelim şöyle kanka.
kanka müşteri bize nereye gideceğini söyleyelim de biz de o zaman onu istediğimiz yere bırakabilme özgürlüğüne sahibiz kankam bu taksicilikte.
Evet kankam kesinlikle kankam.
Yanlış mıyım?
Binmeseydi o zaman değil mi? Biz zorla mı aldık kanka? Binmeyecekti.
Aynen öyle kankam. Zorlamadık. Bas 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 bas.
Kanka çok hızlı.
Ay kankam.
Kanka bu adamı buraya bırakacağım kanka.
Bas bas. Abi şu köşede bırak. Şu köşede bırak kanka.
Kanka şuraya bırakacağım ve uyandığında kanka. Adam şu an bayılmış arkadaşlar.
<laughs>
Bayılmış gibi uyuyor. Uyandığında diyecek ki lan ben <laughs> nereye geldim lan diyecek arkadaşlar. Bakın buraya bıraktım şimdi. Tamam mı?
Tamam hadi in.
Kanka araba yok et, araba yok et kanka gel.
İn.
İndim kanka gel. Gel kanka arabada yok et kanka arabayı.
Arabanın içinde bırak.
Böyle bırak kanka.
Evet bırak gidelim.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Ve arkadaşlar mükemmel bir şekilde taksicilik görevimizi Brookhaven'da yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir görevdi bence kanka, ne diyorsun? Bence taksicilik görevimizi yaptık kanka.
Kanka bu muhteşem bir görevdi. Bence layıkıyla yerine getirdik kankam.
Bence de kanka, bence de.
Şöyle hadi gidelim kanka.
<laughs> At kanka, patlat arabayı da. Hadi görüşürüz.
Ananı avradım.
<laughs> Arkadaşlar mesleğimiz bu kadardı arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet.
Taksicilik mesleğimiz bu kadardı ve şimdi isterseniz diğer mesleğimize hemen geçiyoruz ve bu mesleğimizde polis olmak.
Ya kayboldu ya. Ayrıldı bak. Sizin ananızı nereye getirdiniz beni? <laughs>
Ve arkadaşlar şimdi yeni mesleğimize polislikle buraya çıktık. Ama ne oluyor kanka? Dur yanımızda biri var kanka. Dur trafiği ihlal ediyor bak kanka.
Olay var, olay var.
Kanka trafiği...
Kanka kızı kaçırıyor.
Kanka kızı kaçırıyor, kızı kaçırıyor. Bas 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 bas. Dur lan.
Kanka kızı kaçırıyor. Bas bas yakala onu, yakala onu, yakala.
Dur. Kanka silahını çek, silahını çek, silahını çek, silahını çek, silahını çek, silahını çek.
Arkadaşlar bugün polis olduk. Sıkıyorum, sıkıyorum kankam. Bas bas bas.
Sık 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 sık.
Kankam eve gir, eve intikal eve.
Gel lan buraya gel.
Kanka geldim geldim. Ben polis kızı kurtardım kanka. Sen şey al, çocuğu al kanka.
Gel.
Kızı kurtardım ben.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır yoksa sıkarım.
Kanka kızı merkeze götürüyorum.
Ellerini kaldır.
Kızı merkeze götürüyorum kanka.
Anasını.
Kızı merkeze götürüyorum. Yakaladım kanka.
Kanka sen kızım ben bunu kelepçeleyeceğim.
Kanka kızı aldım. Kanka kızı aldım. Kızı aldım. Gel buraya gel buraya gel çabuk. Çabuk.
Aldın mı kızı?
Kanka kızı alamıyorum. Kaçıyor şu an. Gel buraya.
Kankam adam peşindeyim.
Kanka kızı tuttum tamam kanka. Arkadaşlar kızı tuttum şu anda. Kızı tuttum kanka. Kızı tuttum kanka. Kızı bağlayıp buraya bıraktım kanka.
Ya arabayı getir, arabayı getir, arabayı getir.
Kızı bağlayıp buraya bıraktım kanka. Geliyorum ben sen de kanka. Geliyorum. Arkadaşlar efsane kovalamacı devam ediyor.
Gel kankam gel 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 gel.
Kanka geldim geldim.
Atla atla atla.
Nerede kanka? Nerede?
Kız nerede? Kız nerede? Kız nerede?
Kız burada kanka. Kız burada.
Aa kız orada.
Kız burada. Al kanka kızı al. Kızı al.
Aa, kız aldım, kız aldım.
Kanka kızı al. Arkadaşlar kaçma, kız seni kurtarmaya çalışıyor.
Kaçma.
Sen ne kaçıyorsun? Düşme kanka düşme. Yardım ediyor kanka.
Yapıyor.
Al kanka aldık tamam aldık.
Tamam gel tamam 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 tamam. Dadi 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 kankam polis merkezine götüreceğiz, sorgusunu başlatacağız.
Kankam kız suçsuz ama kızı alalım kanka. Dur bak kızı götür kanka merkeze. Arkadaşlar mükemmel polis.
Kanka ifade için, ifade için götürüyoruz.
Mükemmel polis görevimiz ya.
İfade için götürüyoruz kanka, ifade için.
Kanka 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 kaçıyor kaçıyor. Kanka vurmak zorundayım.
Koy kendini lan lan gelsin ifade vereceğiz.
Kanka vurmak zorundayım. Vurmak zorundayım. Vurmak zorundayım kanka. Vurmak zorundayım. Arkadaşlar vallahi vurmak zorundayım şu anda.
Kankam ateş emri verdi. Ateş emri verildi. Ateş izni verildi kanka. Bas bas bas.
Kanka yere düşüp bayıltmam falan lazım bunu benim.
Ateş izni verildi. Sık.
Almam lazım bunu, alamıyorum. Kanka tek çare kaldı arkadaşlar. Onu buradaki şeyimizi almak. Sedyemizi almak kanka. Kaçırmamız lazım bunu. Koş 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 koş.
Oh, kanka. Kanka ben arkasına ateş ediyorum. Oğlum bir tane mermi gelmez ya.
Kanka alamıyorum alamıyorum.
Bitmiyor kanka.
Kanka aldım.
Ceylan gibi sıkıyor.
Aldım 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 aldım.
Aldın kanka.
Alamadım. Hadi aldım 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 aldım.
Kanka polis merkezine. Koş koş koş. Polis
Kanka merkeze arkadaşlar merkeze götürmem lazım bunu kaçırıp. Gel buraya lan.
kanka. Polis merkezine.
Lan, <laughs> lan gel buraya. Lan beni aldı. Beni aldı kanka, beni aldı, beni aldı. Kardeş ya kanka. <laughs> Lan
Ne oluyor?
<laughs> yerin dibine girdik. Lan ne oldu?
Kanka, kanka yerin dibine gömüldüm.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
Lan şehrin altına düştüm. Kanka şehrin altına düştüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Boşluktayım.
Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Kanka boşluktayım.
Kanka. <laughs> Kanka gel buraya kanka, gel buraya gel buraya. Arkadaşlar kaybettik ama mükemmel bir polis deneyimi oldu bizim için.
Kanka,
Bu kadar yeter bence kanka, ne diyorsun?
kanka bence yeter. O zaman sıradaki mesleğimiz arkadaşlar hamburgerci olmak.
Hemen hamburgercilik mesleğine geçiyoruz. Ve şimdiki mesleğimiz arkadaşlar Starbucks kahveye geldik arkadaşlar ve burada çalışacağız bugün, bakalım para kazanabilecek miyiz? Şöyle dükkanımızı yavaştan hazırladık arkadaşlar. Şöyle peçetelerimizi koyduk. Ne bileyim şey oturma yerlerimizi hazırladık. Kanka dükkan neresiniz? Neresindesin lan sen?
Hop selamun aleyküm hacı abim.
Ay kankam sen müşteri mi oldun ya?
Abim ben müşteriyim yani. Ben Starbucks'ta çalışmıyorum. Ben müşteriyim. Bana bir tane donut veriyorsun. Bir tane ice white chocolate mocha istiyorum kankam. Ice white chocolate mocha.
Kankam sana hemen vereyim kanka.
Donut.
Ben bu arada bu işe başladım burada. Yeni başladım yani işi anlayacağın.
Bekliyorum.
Benim para kazanmam lazım. Ben sana şöyle ay bak çok ama vereyim sana, gel bakayım şöyle al bakayım şunu.
Ver kankam. Ver kankam.
Önce gel buraya. Ya basmazsan.
Ben sana önce paranı vereyim. Ben sana paranı vereyim kankam.
Oo dağıt paraları.
Bas bas paraları Leyla'ya.
Hay Allah'ın belası herif.
Tamam aldım.
Niye içeri giriyorsun ya?
Aldım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ha, donat veremiyorsun, ben aldım işte. Kanka sen ne kadar güzel olmuşsun ya.
Polis arayacağım şimdi ha. Kanka şunu biraz ısırdım ama sana vereyim istersen.
Kanka sen
Al kankam al.
olsun tatlım, ben senin istediğini yerim zaten.
<laughs> Ya sen
Ama sen şu gülü alsana önce. Sen şu gülü al bakalım.
ne pislik bir adamsın sen ya. Git şuradan lan. Kaybol lan dükkanımdan, git şuradan.
Sen az bir arka dükkana gel bakayım.
Arkadaşlar dükkanı kapatacağım. Bu pislik heriften kaçmam lazım benim şu an. Şerefsiz herif, git lan buradan. Allah'ın belası adam.
Gel gel senden bebek yaptım gel.
Git buradan.
Gel senden bebek yaptım gel. Şu bebeği al.
Git buradan.
Al bak bakalım.
Arkadaşlar kaçmam lazım bundan.
Bebeği.
İstemiyorum sende.
<laughs> Neredesin lan? Nereye saklandın?
Ha, gel.
Donatımı ver.
Veriyorum hadi gel. Bebeği bırak.
Ben donatı alıyorum.
Al ne istersen al, dükkan senin olsun arkadaşlar. Ben böyle bir Starbucks'tayım arkadaşlar.
Kurabiye param yetmiyor.
Eğer bugün Brookhaven'da beni görürsünüz arkadaşlar, Starbucks kafeye uğrayıp benden bedava yiyecekler almayı unutmayın arkadaşlar. Param falan gitmesine gerek yok. Al benden, hepsi senin olsun. Al. Al şunu da. Al hepsi senin olsun. Al.
Eyvallah.
Al şunu da.
Eyvallah onu da aldım. Hadi ben gidiyorum.
Al içecek de al şuradan.
Kendine iyi bak.
Al şunu da al, şunu da içersin al.
Tamam mı? Yeni işin kolay gelsin.
Al eyvallah, görüşürüz hadi bay bay.
Ya onu da istemiyorum. Tamam yeter.
Ben lanet olsun, ben de bu işten istifa ediyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz hadi bay. Yeni işe başlayayım. Gel seninle beraber işe başlayalım gel. Seninle bir berber dükkanı açalım bize. Ne dersin?
Hadi berber mi? E hadi gel açalım.
Hadi arkadaşlar berber dükkanı açmaya geçiyoruz. Ve şimdi ise arkadaşlar berber dükkanımızı açtık ve bugün mükemmel bir şekilde burada çalışıp paramızı kazanacağız yine her zamanki gibi arkadaşlar. Bugünkü dördüncü mesleğimiz.
Kankam kankam berber mi berber mi kanka? Oo kankam ben bir manikür pedikürle başladım istersen.
Kanka sen ne yapıyorsun sen?
Bugün müşteri olmadığı için kendimize bakım yapıyoruz arkadaşlar. Bugün manikür pedikür.
Hadi kankam. <laughs>
Ay kız geçen onun çocuğunu gördün mü? Kavammış kız.
Oğlum ben var ya. Neyse arkadaşlar ben dükkanı şu yavaştan bir süpüreyim şu etrafı.
<laughs>
Oh dükkanı süpürelim şöyle mis gibi edelim dükkanı.
Kankam şurada ne yapabiliyoruz?
Kanka sen kanka oturuyorsun burada mal mal sadece. Bir şey yapamıyorsun. Gel ben saçını keseyim gel.
Burada da oturuyorum.
Gel saçını keseyim gel senin gel.
Aa saçımı mı keseceğim? Tamam gel hadi kes.
Otur kanka. Ah mükemmel kesiyorum şöyle saçını kanka.
Ha, iyi kes. Kanka yanlar hafif al üstler kalsın kanka.
Öyle yapıyorum kankam, öyle yapıyorum.
Yanlar hafif al üstler kalsın.
Öyle yapıyorum kankam, öyle yapıyorum. Heh.
Harbi mi düğün?
Biraz saçını şöyle temizleyeyim kanka senin, gel buraya. Oh. Oh.
Ben ıy, pislik.
<laughs> Hayt.
Oğlum yanlara al üstler kalsın dedim, bu saçım ne?
Ya yapacak bir şey yok vallahi kardeş, kusura bakmayacaksın ya. Al saçımı yıkayayım arkadaşlar şöyle.
Oğlum senin gibi berberim ben.
Wow, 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 wow. Mis gibi vallahi.
Ben saç rengimi değiştireceğim.
Hadi ben de saç rengini için videoyu bitireyim kanka gel.
Saç rengimi değiştireceğim.
Ben de değiştireyim arkadaşlar.
Saç yok.
Saçımı mavi yapıyorum.
Kanka saçım yok. Saçımı kesin değiştiremiyorum rengini. Bu nasıl bir saç kesmedir ya?
Arkadaşlar ben yapsam yeter. Ben yapsam yeter kanka, ben yapsam yeter. Bakayım.
Şu halime bak ya.
Ay çok güzel oldu vallahi. Ben kaçıyorum.
Şu halime bak ya.
Ağla ağla, ben kaçıyorum, hadi ağla sen. Ağla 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 ağla, orada ağla sen.
Vur beni ya.
Ne oldu lan?
Aa öldüm.
Nerede öldü? <laughs> Gerizekalı. Gerizekalı. Dırıt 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 dırıt.
Aa,
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
öldüm.
Efsane video için kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir şey diyor musun kanka?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ölüyorum. Aa.
Geber lan!